Oh çok doydum be.
Oh, ben de çok doydum.
Aa, nereden öğrendiniz siz bunu ya?
Suphi dayım yiyor yiyor sonra koltuğa yatıyor böyle yapıyor.
Nasıl yapıyor?
Oh çok doydum be.
Başka ne yapıyor?
Geçen gün ah Mesudem diye bağırdı. Bağış çok korktu.
Hayır, hiç korkmadım.
Korktun işte korktun korktun.
Bak yavaş.
Yavaş.
Şş, şş, şş. Rahatsız etmeyin insanları. Başar, Bağış.
Teşekkür ederim Zuhal.
Ne için?
Her şey için. Ben ifademi değiştirdiğimde vazgeçmiştim. Burak için de ama vazgeçmiştim. Şu vazgeçtiklerime bak. Sarılınca bir kere daha anladım. Sen bana dünyaları vermişsin Zuhal. Hani bir kerecik de olsa baba olabilir misin dedin ya bana o gün. Ben uyuyamadım. Gecelerce uyuyamadım. Olabilirim. Olacağım da. Ailem için yaşayacağım.
Yaşa tabii Hasan.
Senin gibi. Savaşacağım onlar için. Burak'ı da kazanacağım. Öfkesi bitmese bile. Hayatımın sonuna kadar sürse bile pes etmeyeceğim.
Savaş. Tabii ki.
Her şey düzelecek Zuhal. Evde tuttum.
Bugün bu kadar çabuk.
Her şeyi yoluna koyacağım. Bana rağmen, bana rağmen her şeyi yola koyacağım. <laughs> Senin gibi. Artık kırmak yok. Üzülmek yok. Ağlatmak hiç yok. Hep beraber olmak var. Sen olmasan biz var olamazdık Zuhal. Seni de kazanacağım. Beraber yaşlanacağız. Torunlarımızı beraber büyüteceğiz.
Hiç değişmeyeceksin Hasan. Hiç. Biz kaç kere yaptık bu konuşmayı? Ben kaç kere dinledim bu cümleleri. Ama sana kızmıyorum. Kızamıyorum ki. Kendime kızıyorum en çok. Her defasında sana kandığım için.
Bu sefer farklı Zuhal.
Bu sefer farklı. Evet. Artık Hasan ve Zuhal yok. Çocuklarımızın anne ve babaları var sadece. Ben o perukları bir daha takmayacağım. Kendime yapmayacağım. Hadi kalkalım artık. Burak da evde bizi bekliyor, merak etmesin. Tamam? Affedersiniz. Ne azdınız? Gel buraya. Gel.
Hı.
Gel buraya. Amma azdınız be. Amma azdınız. Otur.